Merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle özel bir bölüm çekeceğiz ve yanımda bir misafir var. Kendini tanıtır mısın lütfen?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün Mert Mert'le birlikte Minecraft Pocket Edition bölümü çekeceğiz. İyi seyirler.
Evet, Minecraft bölümü çekeceğiz. Şu anda ben şimdi ıı, şey yapamam. Şu Hunger Games'i yapamam.
Bir ilk önce bir survival yapsak.
Olur yani benim için ama şey yani yeni survival oluşturmayalım, onu yarın oluştururuz.
Biz eskiden bir devam edelim arkadaşlar, ne yaptığımızı falan gösteririz.
Evet.
Sonra bize istek yollarlarsa yeni bir video çekeriz.
Evet. Biz şimdi başka bir bölümü çekeceğiz. Bu bölümü ben yaptım. Kapı açık kalmış. Oyun şu anda neden kasıyor? Çünkü videodayım. Şimdi şu kapıyı kapatayım.
Yeni iki tane köpek eğittik. Bir al, ikisi de aldığımızda çok küçüktü. Ama artık çok büyük, çok büyüdüler.
Yani nasıl diyeyim, şu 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 köpek Tommy,
Tommy. Bu köpek Sandy.
diğeri de neydi ya adı?
Sandy.
Standy'ymiş. Kendisi koydu. Zor bir isimler. Tommy'yi benim de benim adım benim köpeğimin adı Tommy. Ay Lucky'ydi de. Neyse. Ee, elimde şu anda hiçbir şey yok diyeceksiniz ki var. Bunları saymazsak.
Al!
Çok saçma bir düşüş yaptım. Arkadaşlar.
Efe, e, Mert bugün bize bir dünyanı tanıtır mısın?
Dünyamı derken
Ya böyle bir gezintiye çıkabilir miyiz? Küçük bir gezintiye.
aa, benim için uyar. Şöyle mağaramı falan yapayım. Gel şuraya sen.
Bir yemek falan alsak ya yanımıza.
Aa, benim için uyar yine. Şöyle eski şeyleri almayalım. Piliçleri alalım. İnşallah sesim geliyordur. Şöyle torçlara. Ee, kazmayı alayım mı? Kazma.
Belki bir işe yarar. Alalım.
Şunları al. Bunu al. Bunu al, böyle gereksiz eşyaları alalım.
Bence yeter bu kadar.
Yetmez bence bu kadar.
Biraz daha yanımıza blok alalım.
Aynen, blokları hiç unutmayalım. En son mağaraya düştüğümde bunların hepsini bulmak çok zor zaman sürdü. Yani bence bir <laughs> yani ne diyeyim?
Zordan zor çıkmıştık yani arkadaşlar.
Diyecek bir şey yok. Öyle.
E, aynı bundan fazla bir malzememiz varken nasıl çıkmıştık? Gülmekten çatlarsanız ölerek çıkmıştık arkadaşlar.
Evet.
Yanımızda Tommy ve Sandy, bir de bunların kardeşi Rocky vardı.
Rocky'yi de ben gıcıklandım, öldürdüm.
Ra
Ve
Emi vardı ya. Emi'yi de şey öldürdü. Zombiler öldürdü. Teke tek girdiler. Emi dört zombiye tek girdiği için Allah'a emanet.
yalnız Tommy gel yalnız Tommy gelmiyor. Otur.
Tommy'yi kaldır.
Ah. Ben yapmadım Tommy'cim. Sana yemek lazım.
Standy mi?
Evet.
Standy'ymiş arkadaşlar. Tamam gel.
Arkadaşlar ya Mert yalnız Tommy'yi de alsam.
Bak bak.
Onlar ön, önünde spamlanacaktır eminim.
Tamam inşallah.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz yanlış falan konuşabilirim. Yeni videoya başladığım için böyle olabiliyor.
Siz burada kalın, yanımda ışınlanırsınız. Kapı açık mı olması lazım?
Hı hı.
E sen niye benim kulağıma fısıldıyorsun? Bilmiyorum. Gel. Aha! Allah!
Combo yaptı adamlar bize.
<laughs> Çok gözü korktum yalnız. Hatta şöyle bir şey yapayım ben options'tan.
Bir kendimizi göstersek.
Splint Steve, Steve. Aha, bu. Kendimiz buyuz. Birazdan vlog yaparız değil mi, canlı yayın?
Olur.
Ben şöyle göstereyim de şu artı işaretiyle daha rahat anlayın neye vurduğumu, neye vurmadığımı. Şimdi şu split biraz kum mu kassak? Yok ya, ben kendi madenime sizi götürmek isterdim. Şöyle bir gezinti yapalım. Yani bugün tek bu oyunu da oynamayacağız. Yani bu video bittikten sonra bir sürü çekim yapacağız. Yani öyle. Ee, öyle olabilir.
Eğlenceli oyunlar bulduk arkadaşlar yani bildiğiniz.
Aynen. Hele şu egg fight.
Egg Fight çekeceğiz. Minecraft çekeceğiz. Hala da çekiyoruz ve güzel bölümlerimiz devam edecek.
Evet. Ama şöyle bir durum var şimdilik. Ama bu da şimdilik. Sonra Furkan abimden çok görüşemeyeceğiz. Yazınları ve on beş tatillerde görüşebileceğiz. Çünkü ben normalde İstanbul'da kalıyorum. O Antep'te kalıyor.
Face aracılığıyla da görüşüyoruz çoğunlukla.
Aynen. Skype'dan falan. Ama benim de Skype çaldı. Oho. Difficulty'yi kapatsam mı? Ah. Kalsın. Yalnız Furkan, sana bir şey diyeceğim.
Evet buyur.
Nereye gideyim?
Biz bugün en iyisi bir evde
Ha, bir dakika arkadaşlar. Şu uzun gö- gösterişli şey, gö- gösterişsiz şey ne derseniz o blok değil.
blok.
Ee, yolumu kaybettiğimde bunu şu kadar uzaklıktan görebilirim. Gidin lan. Öldürsem mi ki ya? Gıcık kaptım.
Hayır ya.
Tamam hadi. Böyle.
Nasıl olsa onlar uzun yollu. Aha. Hadi bu, hadi bu arkadaşları bir deneyelim. Zombilere bir tane vur da geçir.
Ha.
Bir geçir.
Gel kız. Gel kız zombi.
Arkadaş.
Yalnız biz burada koparız belki ama ben böyle rahat etmiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Biz kayıttayız değil mi? Aynen, altı dakika olmuş. Gel.
Arkadaşlar bugün kır...
Buna saldırmayın, buna saldırmayın, buna saldırmayın. Geri çekilin.
Çünkü en son
Arkadaşlar sakın denemeyin. Ee, köpeklerinizle Creeper'a Creeper'a sak- e, saldırdığınız anda köpekleriniz melek olup gidiyor.
Allah rahmet eylesin.
Acı son.
Acı son aynen.
Bir iske, e, iskeletona da alalım.
Evet. Ama yalnız bu video biraz kısa olacak çünkü Furkan abimin ilk videosu olacak. Furkan abi diyorum saygıdan. Allah Creeper benim evime aman.
Creeper'ı bir uzaklaştıralım biz buradan.
Aynen şimdi ev yapmak.
Köpekler dalmasın yeter.
Yalnız ben G T A beş videosu da çekebilirim Capture kart aldık, aldıktan sonra. Çünkü Capture kart almıştım.
İsterseniz sadece arkadaşlar.
Hatta almamıştım. <clears throat>
Arkadaşlar Standy öldü.
Ölmedi yalnız.
Ruhuna Fatiha.
<clears throat> Stanley için El Fatiha.
Velettalin.
Amin.
Amin.
Tamam.
Eve girebiliriz. Yoksa kardeşinin karısının hasretini çekecek. Bir eve girelim, sabah olsun.
Öldü.
Sonra uçalım. Ne diyorsunuz?
Yalnız bu şimdi dokuz on dakikalık video olacak. Dediğim gibi.
Spider geliyor.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği. Geleceği varsa gele geleceği de yoktur. Kaç dakika olmuş ona göre devam edeceğim şimdi. yedi dakika, şu sekiz dakikada bitireyim. Neyse arkadaşlar. Çok kısa, çok kısa ama çok kısa bir bölüm oldu. Özür dileriz ama yine de yaptığımıza değdi. İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gelecekte görüşürüz.